Değerli arkadaşlar, bu akşam aramızda bizi ziyarete gelen çok kıymetli gönüldaşım, abim, kardeşim Hilmi Yaman Bey aday adayımız, hem sizlere bir selamlama konuşması yapmak hem de bizlere bir motivasyon olsun diye kendileri buraya teşrif buyurdular. Kendilerine teşekkür ediyorum hepinizin adına. Değerli arkadaşlar, Hilmi Başkanımızdan Allah razı olsun. Adaymış gibi çalışıyor, bizler gibi çalışıyor. Şuna şahitim, sabahın dokuzunda konvoyla birlikte Şentepe bölgesine gittiğine bizzat şahit oldum. Bu çalışmalarından dolayı kendisinden Allah'ım razı olsun. Teşkilatım ve S K M adına kendisine teşekkürlerimi arz ediyorum. Sözü Sayın aday adayımız Hilmi Beyefendi'ye bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet arkadaşlar, ben de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle S K M Başkanımıza bu güzel konuşmasından dolayı teveccühüne çok teşekkür ediyorum. Ben ilçe başkanımıza, S K M başkanımıza, yardımcılarına, yönetimine, ana kademeye, kadın kollarımıza, gençliğimize, mahalle temsilcilerine, katkısı olan herkese şükranlarımı iletiyorum, teşekkürlerimi iletiyorum. Ankara'da, hatta Türkiye'de S K M'sini açan, Seçim Koordinasyon Merkezi'ni açan, çalışmalara başlayan, alana sahip olan, alana hakim olan teşkilat, inanın bana Yenimahalle Teşkilatı. Gururla takip ediyorum. Sizlere dua ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ben de adaylığımı açıkladığım gün itibariyle çalışmalara başladım. Esnaf ziyaretleri yapıyorum. Muhtarlarımızı ziyaret ettim. Sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ettim. İnanın ev ev dolaşıyorum. Cadde cadde dolaşıyorum. Şunu çok iyi biliyorum. Sıkmadık el, göz teması kurmadığımız insan bırakmayacağız. Her bireyin elini sıkıp onun halini hatırını sormadığımız sürece Yeni Mahalle'de seçim çok zor. Şu anda dış mihraklarda Sayın Başbakanımızın, AK Parti'mizin iki bin on dört seçimlerde alacağı oya gözlerini çevirdiler. Acaba düşüş mü olacak? Ak Parti yara mı alacak? Sayın Başbakan yara mı alacak? Ben Allah'ın izniyle buradan söz veriyorum. Sizlerin adına, kardeşlerimizin adına, alandaki çalışanlar adına ve gördüğüm, gördüğüm, izlediğim kadarıyla Sayın Başbakanımıza inşallah Yenimahalle başta olmak üzere yüzde altmışları alıp hediye edeceğiz. O kem gözlerin, uzaktan seyredenlerin hepsini gahrı keder edeceğiz Allah'ın izniyle. Ben ya da başka bir arkadaşımız, aday kim olursa olsun ben söz veriyorum, canla başla AK Partimiz için, partimiz için, Başbakanımız için canla başla çalışacağız. Ben seçim büromu tuttuğumda seçim süreci sonrasına kadar şeyini yatırdım, kirasını yatırdım. Sayın S K M Başkanımıza ve ilçe başkanımıza da bildirdim. Dedim ki seçim bürosu sizin, ben bir aylığına tutmadım. Yani ismim açıklanmazsa yarın çeker giderim ama burayı kilitlerim. Asla böyle bir düşüncem yok.
Bravo.
Seçim sonrasına kadar Seçim sonrasına kadar seçim bürom açık. Ben oradayım. S K M'mizin, ilçe başkanımızın emrindeyim. Onlarla beraber çalışacağım. Sayın Başbakanımızın alacağı karar bizim kararımız. Ki aday kim olursa olsun, isim üzerinde hiç durmuyorum. Kendi broşürlerimi, kendi afişlerimi indirecek kadar hem yüreğim var hem erdemliyim. Ama bu mütevaziliği gösterirken şunu da asla göz ardı etmeyin. Ben yeni mahalleye alacağıma inandığım için aday aday oldum arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Şayet, şayet benden, benden bir fazla oy alacak bir arkadaşımız çıkarsa inanın bana ben görevi teslim eder, devam eder, onunla beraber çalışırım. Ama benim inancım da, azmim de, her şeyim yeni mahalleye alacağım noktasında. Önce Mevla, sonra Sayın Başbakanımız da sizlerin desteğiyle bu işi Allah'ın izniyle halledeceğiz. Aday ben olursam zaten hep beraber çalışacağız. İsim fark etmez. Ben olmadım, Ahmet geldi, Mehmet geldi. Aday bizim adayımız. Kol kola gireceğiz. Varımızla yoğumuzla seçim süresi, seçim sonrasına kadar çalışıp AK iktidarı inşallah yeni mahallede dalgalandıracağız. Sayın Başbakanımıza ben hep şunu söylüyorum. Sayın Başbakanımıza inşallah kabul eder, kendisine de ilet, ilettiler. Yenimahalle Belediyesi'ni alıp aday ben ya da bir başka birisi yeni mahallede kahvaltı yaptırıp Sayın Başbakan'a hediye etmek istiyorum. Şunu, şunu çok iyi biliyorum ki Sayın Başbakanım Antalya bir, Yenimahalle iki. Buraları çok önemsiyor. Biz de inşallah burayı alarak Sayın Başbakanımıza hediye edeceğiz. Allah hepimizin, hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Ziyaretlerde ben de yaşıyorum arkadaşlar. Bazen kapılar yüzümüze kapanıyor. Bazen yok kardeşim diyor. Bir anımı anlatayım. Batıkent'te esnaf ziyareti yapıyorum çarşıda. Bir genç kardeşimiz dedi ki AK Partili buraya giremez dedi. Dedim ki ya şöyle baktım, dedim ki bak hem gençsin hem yakışıklısın. Hem dedim yani elin yüzün tertemiz. Bizim dedim misafir şeyimizde, örf adet gelenek göreneklerimizde böyle bir şey yok. Misafirperliğimizde böyle bir şey yok. Annelerimiz dedim köylerde son yumurtasını misafire kırar, ikram eder gönderir. Sana hiç yakışmadı falan dedim. Ben içeri davet etti. Çay da ikram etti. Konuştuk. Bir şey üyesi, şu anda ismini vermek istemiyorum. Sohbet ettik. Biraz konuştuk. İşte etnik kökenlerden bahsettik. Mozaiğimizden bahsettik. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu bir mozaiğinin olduğunu, farklı görüşlerimizin olabileceğini falan sohbet ettik. İnanın bana çıkarken önünü ilikledi. Ve elini açtı böyle. Ya çok hoş bir şeydi. Yılmamak lazım. Ben C H P'liyim diyenin asla elini bırakmıyorum. Kesinlikle bırakmıyorum. Bize oy verip vermemesinin önemi yok. Biz Sayın Başbakanımızın bugüne kadar yapmış olduğu icraatları anlatıyorum. Ben orada şu mesajı vermeye çalışıyorum. Kendi ismimden daha, daha öte birlik beraberlik mesajı vermeye çalışıyorum. Partimizin bu ana kadar yapmış olduğu icraatları anlatmaya çalışıyorum.
Sayın Başbakanımızın duruşunu, kimliğini, delikanlılığını anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyorum, katkım oluyor diye düşünüyorum. Yani yılma, yılmamak lazım. Çünkü biz de şeylerle karşılaşıyoruz. Yok kardeşim ben C H P'liyim, olabilir. Elini sıkıp onlarla sohbet etmek lazım. Onların söylediği sözü biz başka türlü değerlendirip onlara hoş elimizi uzatıp onlara daha iyi davranıp onları mahcup etmeliyiz. Bu seçim çok zor olacak Yenimahallede ama biz bu zorluğu Allah'ın izniyle hep beraber, sizlerle beraber bu zorluğu aşıp dediğim gibi AK Parti bayrağını inşallah dalgalandıracağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Konuşmasından dolayı Yenimahalle Belediye Başkanı aday adayımız, kıymetli abimiz Hilmi Yaman abimize Allah yolunu ufkunu açık etsin. Rabbim hiçbirimizin emeğini, başkanım sizin emeğinize Rabbim zayi etmesin. Bu yol kutlu bir yol.
Hepimiz inşallah.
Hilmi Başkan her çıktığı yolda ben şu dönem şu ekiple aday adayım diyecek. Siz de unutmayın, biz iki bin on dörtte kapı kapı dolaşan ekibin bir ferdiyiz diye övünebileceksiniz.